Flow like water, so I'm going mainstream. Woo! I'm going mainstream.
Arkadaşlar bugün attığım ilk videonun çete kurma videosunun ikinci versiyonunu çekeceğim. Yani o zaman pek hoş karşılamamışlardı beni. Kimse kale almamıştı, kimse ciddiye almamıştı. Bugün o ciddiye almayanları pişman edecek bir video çıkacağım. Bakalım neler olacak. Giriyoruz. Kafelerde dolaşacağız tabii ki de. Kafelerde çok bizim aradığımız kanlar mevcut. Değişik, deli, psikopat, manyak ne varsa alacağız abi, çeteye almaya çalışacağız. Kankalar videoların kalitesinin düşük olma sebebi bilgisayardan çekiyorum. Emülatör girişliyim yani. Telefondan girdiğimde kaliteli videolar çıkıyor ama yani ekran görüntü kalitesi olarak iyi videolar çıkıyor ama bilgisayardan, PC'den girdiğimde kalite çok fazla düşüyor, aşırı düşüyor. Ben normalde bunu böyle yapmak istemezdim ama elimde olan bir şey değil. Çaresini bulamadım hala. Bakıyorum. Videonun kaliteli çıkmasını deniyorum. Ayarlarla oynuyorum. Her seferinde değiştirmeme rağmen hep aynı sonuç elde ediyorum. İnşallah düzelir. Şimdi çeteye eleman toplamaya başlayalım. Burada kimler varmış? Burada sanırım hepsi kız. Evet, hepsi kızmış. Bizim takipçi geldi. Şuradan bir Dignity. Ben buna set atmıştım o kıza. Set çekilişinden set kazanmıştı. Doğruluk cesaret oynayak. Gözü pek eleman lazım bana ya.
Ben de Türk'üm. Bu kızın yaşı küçük. Yani %99 yaşı küçük. Öyle takılıyor kendi halinde. Birkaç gün oynar, daha sonra oyunu bırakır diye düşünüyorum. Ama ben seviyorum böyle küçük masum kız veya erkek fark etmiyor, küçük çocukları. Lan ne yapacağım, mal mı? Galiba bize dedi. Her neyse. Muhittin. Muhittin Can. Muhittin Can olsun. Burada aradığımız insan yok herhalde ya. Kimse karşılık vermiyor. Level düşük, bir de troll hesabı gibi. Normal, ben olsam ben de aslında ben veririm böyle tiplere. Ben eğlenceyi seven adamım. İyi makara döner böyle tiplerle ama kimse de konuşmuyor. Ben anlamıyorum ya. Herkes çok... Niye böyle oluyor? Bu odadan acilen uçmam lazım. Dur bakayım, gelen giden var herhalde. Odaya yeni kişiler geldiği zaman sohbet döner. Dur şunları şöyle yazayım da terk etsin, biraz ortalık kızışsın. İnsanları bir kışkırtalım ya. Böyle olacak gibi değil. Evet evet. <laughs> Doğru yoldayız. <laughs> Sansürlü olduğuna göre küfür içeriyor. Nasıl anladın ya sen? Bu kadar zeki olmayın arkadaşlar. Ulan. Bak bu kızı da sevdim. Gayet düzgün konuşuyor benimle. Başta küfür etti sanmıştım ama öyle değilmiş. Ben nedense oyundan dolayı herkese ön yargılı yaklaşmaya başladım ya.
Kim alacağım? Çok güzelmiş. <laughs> Benim bir tane kuzenim var. Halamın oğlu. O da neydi ya? Nick'i neydi onun? Ben Kloroplast Necat yaptım. O da Mitokondri Ahmet yaptı. Şu an oyunda değil, onu göremezsiniz. Eğer olur da girerse selam <laughs> söyleyin. Karşılıklı like. Ben zaten sana atmıştım. Yapma sen takipçimsin Dilay. Ne yapıyorsun sen ya? Sen bu oyuna gelemezsin. Dövüşte aram çok iyi değil. Biz zaten dövüş yapmıyoruz. Abi çetenin ismi... Kankalar buralarda dışarıdan ses gelmiş olabilir. Dışarıdan ses yansımış olabilir. Şimdiden özür dilerim. Çünkü engelleyemiyorum. Bunlar benim elimde olan şeyler değil. Çok iyi bir ortamda değilim. Ortamdan dolayı sesler gelebilir. 17 ya ben sana attım, beğeni attım diye biliyorum ya. 60'ım evet, 180 işte. Dur. Çok iyi racon kesiyorum ya. Ama bu kız çok şey yapmayacak benim. Benimle dalga niteliğinde konuşacak eminim. Tam benim kafadan aslında. Bak gördünüz mü? Ya adam böyle olmak lazım. Bu şekilde, bu karakterde olmak lazım. Size kötü yaklaşana da iyi davranın veya komik bir şekilde davranın. İşin mizaha vurun. Ya oyun içinde böyle yapın en azından. Gerçekte böyle yapmayın da. Alt tarafı oyun, sanal bir oyun.
Buna şimdi ne yazabiliriz, ne yazabiliriz diye düşünüyorum. Bu çeteye gelmez. Bu bizimle alay ediyor şu an. Al işte, ciddiye alamıyor. Şu an 3 kişi, kaç kişiydi ya? İlk videomda 2-3 kişiyi falan ayarlamıştım. Onların da yaşı küçüktü. İyi çocuklardı ama. Şu an oyuna girmiyorlar herhalde. Bu hesapta ekli. 3 kişi falan herhalde ya. Katılanlara maddi, manevi yardımcı. Ya Sinem sana ne ya? Sen niye eleştiriyorsun beni ya? Durduk yere. Ama kötü de değil. Biliyorum kötü olmadığını zaten. Ama olsun, onun da kendi fikri. Adam kesip ne yapacağız diyor. Senin önce bir eğitilmen lazım. İlk olarak mazilere gidelim. Kurtlar Vadisi su ilk 3 sezonu izlesin. Daha sonra Adanalı vardı. Orada en son olarak da dur şunu da ekleyeyim. Çukurdan Yamaç. Yamaç. Bu aşamalardan sonra bize kalifiyeli eleman lazım.
Ya ne ara yaptın sen, ne ara yaptın? Ama izlemiş olabilir ya. Kurtlar Vadisi'ni izlediğini düşünmüyorum da. Adanalı'yı bir ara herkes izliyordu. Ya bu Sinem ner bok atlıyor. Ben şu videoyu kayda almadıysam üzülürüm he. Almışım. Adamsın lan sen. Çeteye aldım evet, bu kızı al. Abi ben bu kızı zaten ilk başta gözüm tutmuştu ya. Bu kadar basit abi çeteye girmek. Beni dış etkenlere karşı koruyun. Bakalım ne olmuş. Arkadaşlar ufak bir işim vardı. Oyuna bakamadım. AFK'ydım yani. Teknik adıyla. Şimdi bakalım neler olmuş, neler konuşulmuş. En son burada kalmıştık. İtlere, köpeklere mi özendin, özendim bebeğim? Ava eskortu seni. Bebeğim ben siz gibi velet işleriyle uğraşmam. O yüzden bize karıştın zaten. Bizim çete üyesi yargıda atmış burada ya. Adaleti sağlamış. Ayarsız hatun ne oğlum? Burası sanal, unutma, anca verirsiniz siz. 29 tane fake'im var. Her gün emek vererek alıyorum. Ya evet, konu ne ara buraya geldi ya? Tatava yapma sağ ol. Salma. O da küfür etmiş herhalde. Dur ben de şu Sinem'e bulaşayım. Fazla kafa ütüleme. İşine odaklan. Lan alt tarafı bir çeteye üye alacaktık ya. Bizimki sinirlendi ya. Bizimki bayağı bir kendinden geçti. Sinem sen ekmek yemeye devam et. Bizde her şey karşılıksız olur. Acı. Olur yazmayı unutmuşuz anasını satayım. Madem şov yapıyoruz. Şu kızı ekleyelim. Bu bizden. Artık Sinem'i saf dışı bıraktık odada.
Kinda hard to word, it's all I need. I want more life for my Drake shit, and I'm getting tired of all the same shit. I wanna see my family, wanna see my friends have been slept on like my name says. And I'm pretty far from being famous, but I sure as hell ain't nameless. I just take aim, I ain't aimless, and I let it fly up like a spaceship and just see where that goes. You can never.